Sıradaki konumuz çemberde iç açı ve dış açı arkadaşlar.
Evet, şimdi bakalım iç açı neymiş arkadaşlar? İki kirişin çemberin içinde herhangi bir yerde kesişmesiyle oluşan açıya iç açı ismini veriyoruz. Gördüğümüz gibi burada bir BC kirişi var. Bir de AD kirişi var. Bu iki kiriş çemberin herhangi bir yerinde bir noktada kesişmişler. Dolayısıyla burada oluşan açı nedir? İç açı olacaktır diyoruz. Yani şurada gördüğünüz AEB açısı da iç açı. Aynı şekilde CED açısı da iç açıdır arkadaşlar ve bunlar aynı zamanda ters açı olduğuna göre birbirine eşittir ölçüleri diyeceğiz. Şimdi bunların gördükleri yayların ölçüsü de alfa ve beta olsun. O zaman biz buradaki x'i, yani bir iç açının ölçüsünü bu gördükleri yayların ölçüleri toplamının yarısıdır diyoruz arkadaşlar. Mesela hemen bir örnek yapalım. Şu bizim çemberimiz olsun. Çemberin içerisinde iki kirişin şöyle bir noktada kesiştiğini gösterelim. Şu şekilde. Şurası işte ne olsun? X olsun. Şurada gördüğü yay 30 derece olsun. Şurada gördüğü yay da 40 derece olsun arkadaşlar. O zaman biz bu x'i nasıl bulacağız? Burası şimdi x de ters açıdan dolayı burası da x. Dolayısıyla bu açıların gördüğü yayların 30 artı 40 toplamının yarısıdır diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar iç açımızın ölçüsü kaç derece olur? 35 derece olacaktır diyebiliriz. Mesela ilk örneğimize bakalım. Şekildeki çemberde AFB yayı 50 dereceymiş. Yani şurada gördüğümüz AFB yayı 50 derece. CKD yayı da 100 dereceymiş. Buna göre AEB açısı kaçtır diye soruyor. Bu açı da aynı, bu açı da aynı sonuç olarak arkadaşlar. Mesela x diyecek olursak nasıl bulacağız arkadaşlar? Bu açıların gördüğü yayların toplamının yarısıdır diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar 150 bölü 2'den bu iç açımızın ölçüsünü 75 derece olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Geldik hemen sıradaki örneğimize. Şekildeki çemberde AKB açısının ölçüsü 80 dereceymiş. Yani şurası arkadaşlar 80 derece. Aynı şekilde o zaman burası da 80 derecedir. Buna göre AEB yayıyla FC yayının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bu 80 aynı zamanda neye eşittir zaten arkadaşlar? AEB yayının ölçüsüyle DFC yayının ölçüsünün toplamına eşit. DFC yayının ölçüsünün toplamına eşit. Ha, toplamının yarısına eşit pardon. O zaman ben bu bölü 2'yi karşı tarafa çarpan olarak atarsam bu iki yayın toplamı kaç derece olacaktır? 160 derece olacaktır diyoruz arkadaşlar. Geldik üçüncü örneğimize. AFB yayı 40 dereceymiş. Yani şurası 40 derece. CGD yayı 80 dereceymiş arkadaşlar. Buna göre x kaçtır diye soruyoruz. Zaten ters açıdan burası da x'tir. Ve ben bu açıyı nasıl buluyorum? Bu açıların gördükleri yayların ölçüleri toplamının yarısından bulabilirim. O zaman burası 120 bölü 2'den kaç olarak buluruz arkadaşlar? Çemberin iç açısını 60 derece olarak bulmuş oluruz. Hemen geldik sıradaki Örneğimize. BEA açısı 60 derece, AFD yayının ölçüsü 50 derece. Buna göre CAB yani X kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi şurada BB kiriş, AC de kiriş. Bu iki kirişin bir noktada kesişmesi iç açı oluşturur. Dolayısıyla 60 nedir? İç açıdır arkadaşlar. O zaman burası da 60. AFD yayı 50'ymiş. Şimdi bu AFD yayı 50. CB yayını bilmiyorum. CB yayına işte ne diyeyim? X var zaten. CB yayına da M diyelim mesela. Şimdi ben bu 60'ı nasıl bulacağım arkadaşlar? Bu iç açı olan 60'ı. AFD yayın ölçüsü yani 50 ile CD yayın ölçüsü yani M'yi toplayıp 2'ye böldüğümüzde iç açı olan 60'ı bulacağız. O zaman bölü 2'yi diğer tarafa atarsak 120 eşittir 50 artı M olur. Bu durumda arkadaşlar M kaçtır? 50'yi de diğer tarafa attığımızda 120 eksi 50'den 70 derecedir. O zaman CB yayın ölçüsünü biz 70 derece olarak bulduk. Bu yay aynı zamanda neyi görüyor arkadaşlar? CAB açısı olan X'i de görüyor. X köşesi çember üzerinde olduğu için çevre açıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu X aynı zamanda gördüğü yayın ölçüsünün yarısı olduğu için 70 bölü 2'den X'e 35 derecedir diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Geldik dış açıya. Diyoruz ki bu sefer de köşesi çemberin dışında olan, bakın gördüğünüz üzere köşesi çemberin dışında olan ve kolları çemberin bir teğetinden veya keseninden oluşan açıya dış açı ismini veriyoruz. Şu anda gördüğümüz gibi nedir bu? Çemberimiz yani bir kolu kesen, çemberin keseninden oluşmakta. Ya da şöyle de olabilirdi işte, bu kol nereden de geçebilirdi arkadaşlar? Şöyle çembere teğet olarak da geçebilirdi. Bu da bir dış açı oluştururdu. Yani ya teğet ya keseni olacak. Çemberin ya teğeti ya keseni olacak arkadaşlar. İşte bu açıya dış açı ismini veriyoruz. Şimdi dış açı x olsun. Bakın bu iki tane yay görüyor. Bir küçük yay olan şu betayı, bir de uzaktaki şu alfayı görüyor. Dolayısıyla bu x arkadaşlar şu büyük yaydan yani alfadan küçük yay olan betayı çıkarıp yarısını aldığımızda neyi bulacağız? Dış açımızın ölçüsünü bulmuş olacağız. Hemen bir örnek yapalım. Şöyle bir çemberimiz olsun. Bu çemberde de arkadaşlar şöyle bir açı çizelim. Bu çembere de şöyle bir açı çizelim. Şimdi baktığımızda bu açının işte neyi bilelim? Şu yayı bilelim. 80 olsun. Şu yayı bilelim işte kaç olsun? 50 olsun. Şuradaki dış açı istiyor. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Köşesi çemberin dışında olduğu için bu bir dış açıdır. Dolayısıyla gördüğü büyük yayın ölçüsünden küçük yayı çıkartıp 2'ye böldüğümüz takdirde bu x'i bulabiliriz. Yani buradan 15 derece olarak bulmuş oluruz. Hemen bir örnek yapalım. BE yayı 45 dereceymiş. Yani şu küçük yay 45 dereceymiş. CD yayı ise 125 dereceymiş arkadaşlar. Soru bizden x'i istiyor. Şimdi bu köşesi çemberin dışında olduğu için dış açıdır. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Büyük yaydan küçük yayı çıkartıp 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 125'ten 45'i çıkartırsak 80. 80'i de 2'ye böldüğümüz takdirde bu dış açının ölçüsünü 40 derece olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz.
Geldik diğer örneğimize. CAE açısı 30 dereceymiş. BD yayı 40 dereceymiş. Buna göre CE yayını bulunuz diyor. Şimdi bu köşesi çemberin dışında olduğu için bir dış açı. Ve bu dış açının ölçüsünü yani 30 dereceyi nasıl bulacağız arkadaşlar? Büyük yayın ölçüsü olan CE yayının ölçüsünden küçük yayın ölçüsü olan 40 dereceyi çıkartırsak eksi 40 diyoruz. Bunu da 2'ye böldüğümüz takdirde dış açının ölçüsünü bulacağız. Bu bölü 2'yi diğer tarafa atarsak 60 eşittir. CE yayının ölçüsü eksi 40'tır diyeceğiz. Bu eksi 40'ı da diğer tarafa attığımız takdirde arkadaşlar CE yayının ölçüsünü 100 derece olarak ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluruz arkadaşlar. Hemen devam edelim o zaman. Sıradaki örneğimizle. CAE açısının ölçüsü 30 dereceymiş. Bu köşesi çemberin dışında olduğu için bir dış açıdır dedik. CE yayının ölçüsü BD yayının ölçüsünün iki katıymış. O zaman biz BD yayının ölçüsüne x dersek CE yayının ölçüsü bunun iki katıysa kaçtır o arkadaşlar? 2x'tir. Soru benden BD yayının ölçüsünü istiyor. Peki ben bu dış açı olan 30 dereceyi nasıl bulacağım? Büyük yayın ölçüsünden küçük yayın ölçüsünü çıkartıp 2'ye böldüğümüz takdirde dış açının ölçüsünü bulabiliyorduk. Bu bölü 2'yi karşı tarafa çarpı olarak atarsak 60 eşittir x olur. Soru benden BD yani x istiyordu. Bu da aynı zamanda BD yayın ölçüsüne eşit çünkü. O zaman BD yayın ölçüsü 60 derecedir diyoruz. Sıradaki örneğimize bakalım. EDF açısı 25 dereceymiş. ADC yayının ölçüsü de 120 dereceymiş. Yani şuradaki ADC yayının ölçüsü arkadaşlar 120 derecedir diyor. Buna göre ABC açısının ölçüsü yani x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi adım adım gideceğiz. D çemberin köşesinde olduğu için D noktası yani bu açı çevre açıdır. Çevre açının gördüğü yay açının iki katına eşit. Yani 25'in iki katından EF yayı 50'dir diyebiliriz. Şimdi x köşesi çemberin dışında olduğu için dış açıdır. O zaman bunu nasıl buluyoruz arkadaşlar? Büyük yayın ölçüsünden küçük yayın ölçüsünü çıkartıp 2'ye bölüyorum. Dolayısıyla 120'den 50 çıktı 70. 70'i de 2'ye bölersek 35 derece olarak bu dış açımızın ölçüsünü ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz diyoruz. Hemen sıradaki örneğimize bakalım. Şekildeki çemberde CAD açısı 40 derece. CFD açısı arkadaşlar 70 derecedir. Buna göre CD yayının ölçüsü kaçtır diye soruyor. Yani şuraya x dersek bunu istiyor bizden. Şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Şimdi burası x olsun, şurası da y olsun. 70 nedir? Çemberin iç açısıdır. Çünkü CE kirişi ile BD kirişinin kesiştiği yer. Peki iç açı nasıl bulunur arkadaşlar? Bu sağ tarafta ve sol tarafta kalan yayların ölçüleri toplamının yarısıdır. O zaman x artı y kaç olur buradan? 70 çarpı 2'den 140 olur. X artı y'yi 140 diyebiliriz. Peki devam edelim arkadaşlar. Dışarıdaki 40 derece dış açıdır. Çünkü köşesi çemberin dışında. Nasıl bulunur? Büyük yaydan küçük yay yani x eksi y'yi yapar.
2'ye böldüğümüz takdirde dış açıyı bulabiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar x eksi y de kaç oldu buradan? 80 oldu. Şimdi soru benden CD yani x istiyor. Bunları taraf tarafa toplarsak zaten artı y ile eksi y gitti. 2x 220'ye eşit oldu. Eğer her iki tarafı da 2'ye bölersek arkadaşlar x'e kaç kalır? 110 kalır. Yani x dediğimiz şey nedir aynı zamanda? Bizim CD yayımızın ölçüsüdür. Yani doğru cevabımız 110 derecedir diyebiliriz. Hemen sıradaki örneğimize bakalım. DCB açısının ölçüsü 25 derece. DAB açısının ölçüsü 40 derece. Burası x. Şekildeki A, B, D ve E noktaları O merkezli AB çaplı çember üzerinde. Buna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Burası 25 derece yani dış açımız, öyle değil mi? Tamam. Peki şöyle diyebilir miyim? Burası x çevre açı. Çevre açının iki katı gördüğü yayın ölçüsüne eşit. O zaman şu ED yayın ölçüsü 2x'tir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. 40 da çevre açı. Dolayısıyla bunun da gördüğü yayın ölçüsü 40'ın iki katından 80'dir diyoruz. Şimdi AB çapsa şuradan yani yarım çember oluşuyor ve buranın tamamı 180 derece olacak AB yayı. O zaman arkadaşlar biz şöyle diyebilir miyiz? AE yayının ölçüsünü buradan bulabilir miyiz? Tabii ki de bulabiliriz. Hatta AE yayının ölçüsüne şunu diyelim. Y diyelim buraya. Şimdi 25 dış açı ya. 25'i nasıl bulurum? Şurada bakın bu dış açının kollarını takip ettiğinizden dışarıda gördüğü en büyük yay 80. Eksi şu önündeki yay Y. 80 eksi Y bölü 2. Buradan Y'yi bulabiliriz. 25'i çarpan olarak diğer tarafa atarsak 50 eşittir 80 eksi Y olur arkadaşlar. Y'yi bu tarafa, 50'yi bu tarafa attığımız takdirde de Y'yi buradan 30 derece olarak buluyoruz. Şimdi o zaman AB yayının ölçüsü ne olmuş oldu? 30 var. 2x var. Bir de 80 var. Yarım çember olduğu için bunun tamamı 180'e eşit olacak. O zaman 2x artı 110 180 ise arkadaşlar 110'u da diğer tarafa attığımız takdirde 2x 70 olur. Eğer her iki tarafı da 2'ye bölersek x'i buradan 35 derece olarak bulmuş oluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir diyoruz? C seçeneğidir diyoruz. Hemen sıradaki örneğimize geçiyorum. Şekildeki çemberde D, T değme noktası, AED açımız 60 derece, DAC açımız 35 derece. Buna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi 60 gördüğünüz gibi köşesi çemberin üzerinde olduğu için çevre açıdır. O zaman çevre açının gördüğü yay bu açının iki katından 120 derece olacak. Doğru mu? Hemen devam edelim. Şurası 35 derece. 35 derece de çevre açı. Gördüğü yay nedir? Bu açının iki katıdır. Dolayısıyla 70'tir. Peki bu x ne arkadaşlar? Keseni bir teğet olan dış açı. Peki nasıl bulacağım? Dışarıda gördüğü yay olan 120 dereceden önündeki küçük yay olan 70 dereceyi çıkartıp 2'ye bölerek. Dolayısıyla arkadaşlar x eşittir 50 bölü 2'den x'i buradan 25 derece olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Geldik diğer örneğimize. AB yayının ölçüsü 100 dereceymiş arkadaşlar. AB yayının ölçüsü 100 dereceymiş. Buna göre x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi şuraya da mesela ne diyelim? Alfa diyelim. 80 nedir? Bir iç açıdır. Peki iç açı nasıl bulunurdu arkadaşlar? Gördüğü şu sağ tarafta ve sol taraftaki yayların toplamının yarısıydı. Bunu çarpı 2 olarak diğer tarafa atarsam 160 eşittir 100 artı alfa olur. Ve buradan alfayı 60 derece olarak bulmuş oluruz. Şimdi x bir dış açı. Bu dış açıyı nasıl bulacağız arkadaşlar? Dışarıda gördüğü şu yayın ölçüsü olan 100'den önündeki şu küçük yay olan 60'ı alfa, yani alfayı da 60 olarak bulduk. Çıkartıp 2'ye bölerek. Dolayısıyla burası 40 bölü 2'den doğru cevabımızı 20 derece olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Diğer örneğimize bakalım. TCB açısının ölçüsü 35 derece. BAT açısının ölçüsü 40 derece. T noktası teğet değme noktası. Buna göre TC yayının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi 35 nedir? Köşesi çember üzerinde olan bir çevre açıdır. Dolayısıyla çevre açının gördüğü yay 35'in bu açının iki katından 70 olacak arkadaşlar. Peki geldik TC yayını soruyor. Mesela buraya da x diyelim. Şimdi 40 nedir? Dış açıdır. Bir kolu teğet noktası olan, teğet olan. 40 dış açı nasıl bulunuyor? Şu uzakta yani diğer ikinci gördüğü yay olan x'ten küçük yay gördüğü küçük yayı çıkartıp 2'ye bölerek. Bunu bu tarafa atarsam 80 eşittir x eksi 70 olur arkadaşlar. 70 de diğer tarafa attığım takdirde x'i buradan ne yaparız? 150 olarak bulmuş oluruz. Dolayısıyla TC yayının ölçüsü 150 derecedir diyoruz arkadaşlar. Geldik son örneğimize. ABE açısının ölçüsü 60 derece. BD yayının ölçüsü ise 30 dereceymiş. Yani BD neresi arkadaşlar? BD şurası. Şuranın ölçüsü 30 dereceymiş. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi 60 nedir? Köşesi çember üzerinde olduğu için bir çevre açıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu 60 derecelik açının gördüğü yay nedir? Bu 60 derecenin iki katından 120 derecedir. Peki x bir dış açı. Çünkü köşesi çemberin dışında. Nasıl bulunacak arkadaşlar? Büyük yaydan gördüğü önündeki küçük yayı çıkartıp 2'ye bölerek. Dolayısıyla 120'den 30 çıktı 90. 90'ı da 2'ye böleriz arkadaşlar. Buradan x'i 45 derece olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Bu şekilde iç ve dış açı konu anlatımının sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar.